Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival'ın ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Daha önce de söylediğim <laughs> bir saniye. Daha önce de söylediğim gibi, geçen videoda söylediğim gibi daha doğrusu. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Biliyorsunuz madene gideceğiz bugün. Güzel bir maden yapmamız lazım. Bakın şurada bir maden görüyorum ben. Biz bu portalı yaptık. Ben alayım şunun koordinatlarını. Ha, eksi 660 72 eksi 580 eksi 660 72 eksi 580, tamam. Buraya yazalım. Yatağımızı da alalım. Yola koyulalım. <clears throat> Şimdi zaten arkadaşlar madene gireceğiz aslında. Şu şeyin pek bir önemi yok da. Portalın pek de bir önemi yok da. Nether'a da gidebilirdik ama bilmiyorum, maden daha mantıklı geldi bana. Şimdi Nether'a gitsek ne kazanacağız? Burada flint varmış aslında ama demir yok, bu doğru. Şimdi <laughs> creeper falan çıkmasın da. Ben bir alayım şunu. Şunu 1, 2, 3. Şöyle yapalım hatta. Hadi bakalım. Şeyimiz var mı, meşalemiz? Meşale yok. Ama yapabiliyoruz. Güzel. Üstümde ne işi var taş kesicinin? Neyse. Burada hiçbir şey yokmuş. Güzel. <laughs> Pek de güzel değil de. O ne abi? Zombi. Bir saniye ya. Auto jump açık herhalde. Ben de diyorum ne oluyor? Harbiden anlamadım arkadaşlar. Bir girdim oyuna. Tüm ayarlarım resetlenmiş. Gece oluyor da burada hiç maden yok. Neyse bakalım. <clears throat> Buradan inelim abi. En iyisi kendi indiğindir. Güzel maden yapalım. Çok da şey değiliz zaten. Şunun yerine meşale alalım. Evet, neyse arkadaşlar ben burayı keseyim en iyisi. Arkadaşlar indim bayağı. Bakın tam 11'deyim. 11. Yükseklikte elmas çıkıyor eğer bilmiyorsanız. Tam 11'e geldim. Şöyle biliyorsunuz şerit madenciliği diye bir şey var. Ya bilmiyorsanız da söyleyeyim. Şimdi böyle geliyorsunuz, biraz ileri gidiyorsunuz. Sonra böyle sağdan, buradan böyle böyle hep şerit gibi böyle ilerliyorsunuz. İşte En iyi taktik budur. Bu taktikle elmas çıkarttım az önce. Hemen açtım videoyu. İlk elmasımızı da bulmuş olduk. Güzel oldu. Şimdi hemen sizinle beraber sayıyorum. Kaç elmas olduğuna bakıyorum. Şu an görünürde 3 tane var. 3 tane zaten bir kazmaya yetiyor. Kazmada 4 tane oldu, güzel. Yani kazma olması da yeterli zaten de. Bakalım ne kadar var. Yine kırıldı. Neyse alalım. Oo çok güzel. 7 tane. 6 tane varmış. Pardon 5 tane. Hiç söyleyemedim. 5 tane güzel. Şuraları kapatıyorum ben ya böyle kazdığım yerleri. Şöyle. Buraya kadar geldim işte. 5 tane oldu ya. Güzel. Bayağı demir de topladım. Uyuyamıyoruz mu hala? İkide bir uyumaya çalışıyorum ben de. Her an uyunabilecek gibi oluyor. Bir türlü uyuyamadım. Neyse. Şunları koyalım. Şöyle demirlerimizi koyalım. Pişe dursun. Bir set çekeriz arkadaşlar. Sonra ne yaparız? Vallahi şu an mükemmel. Aslında şunu alacağım da. Şunu koyacağım. Et pişsin bari. Bunlar burada pişsin. Çok güzel. Gece olmadı mı? Gece olmadı arkadaşlar. Bir türlü olmadı. Vallahi benim taktik budur. Hemen geldim. Birazcık kastım. Çıktı. İyi de oldu. Hemen şöyle 2 tane yapayım kazmaya. Kazma dayanmıyor baksanıza. Bir de sandık mı koysam? Üstümdekileri boşaltsam. Ölürüm falan şimdi. Şuradan devam edelim o zaman. Biraz da siz de devam edeyim. Siz de görün. Şöyle ilerliyoruz. Ya şu bloklardan varsa sıkıntı. <laughs> Buradan ilerlemeyi kesmeniz lazım aslında o bloklardan varsa ama ben devam ediyorum. Vallahi yani buradan daha çıkmaz herhalde ya. Ama bakın kömür var. Kömür olan yerde genelde elmas da oluyor. Yani benim deneyimlerim kadarıyla kömür görüyorum. O doğrultuda elmas da çıkıyor. Şuradan redstone'umuzu alalım. Bir de arkadaşlar yine benim bildiğim kadarıyla bir şey var. Maden arkasından maden çıkıyor. Yani bana hep öyle oluyor. Mesela az önce olmadı ama genelde öyle oluyor yani. Redstone'u kırıyorum. Redstone'un arkasından kömür çıkıyor. Ne bileyim, demir çıkıyor. Hiç elmas çıkmadı maalesef. <laughs> Ama bayağı ilerlediği oldu onun. Ne bileyim, redstone çıktı arkasından kömür, arkasından demir, arkasından altın çıktı. Öyle bir şeyler olmuştu, hatırlamıyorum da.
Bakalım daha çıkmayacak herhalde. Bu arada ben uzaklaştım bizim şeyden de. Acaba ocaklar çalışıyor mudur? Fırınlar. Çünkü uzaklaştığımda çalışmıyor diye hatırlıyorum. Ama onu arkadaşımla beraber oynadığımızda olmuyordu. Belki online girdiğimizde olmuyordur. Evet, bakıyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Bir şey yok herhalde ya. Vallahi maden kısa sürdü ama elmasımızı mı? Ah güzel demir. Bakın dip dibeler gördünüz mü? Hatta bağlanıyordur belki diyeceğim. Bağlanmıyormuş. Demir güzel. Oo zümrüt. Bak görüyorsunuz. Demirin arkasından zümrüt çıktı. Arkasından elmas çıkar mı? Çıkmaz. Evet, zümrütler çok az bulunuyor ya dünyada. En nadir şey elmastan bile nadir yani zümrüt. Öyle biliyorum. Tabii köylülerle kolay bir şekilde alabiliyoruz ama ileride belki onu da gösteririm. Yani yaparız belki. Köylülerle ticaretin basit yolları var. Oo meşale bitmiş. Ben de koyuyorum olmuyor. Kömürleri de koyduk oraya, çok güzel. Neyse zaten maden bu kadar yeterdi ya. Demirimiz var. Kendimize bir set çekeriz. Ne bileyim kılıç yaparız, balta yaparız. Zırh yaparız. Oh etler de pişmiş, demirler de. Demirleri bir daha koyalım. Uyunuyoruz şükür. Şimdi uyumazsak 3 gece. 3 gece uyumadığımız sürece dışarıda hep şeyler oluyor. Yeni yaratıklar spawn oluyor. Phantom diye bir yaratık var. O da yeni gelmişti 1.16'da veya 1.15'te. 1.15'te değildir ya, 1.16'da gelmişti. O uçan bir şey böyle değişik, hiç uğraşmaya gerek yok yani. Ne yapacaktım ben? Çubuk yapalım. Bir de set yapalım. Şimdi üstümüzde ne var? <laughs> Bunları kullanmayacağız tabi de. Ben onları değil diğerlerini yapayım önce. Şöyle. Bir de göğüslük yapalım. Ya kask da yaparız da şey biter. Demirimiz biter. Yapsam mı? Kaska gerek yok herhalde ya. Göğüslüğümüzü falan yapsak da çok güzel oldu, bakar mısınız? Karakter harbi güzel oldu. Böyle. Beğendim. Bakalım bunda bir şey yok. Bunu al. En iyisi bence bir kılıç bir de balta yapmak ya. Yani bakayım. Bir tane kılıç harbiden kesinlikle yapmam lazım. Şunu atalım hatta şuraya. Şuraya bir tane delik açayım yine. Yine diyorum ama. Şöyle. <laughs> Oha. Yatağımızın altında redstone varmış. Neyse.
Tamam, yine koydum. Allah Allah, ne yapıyorum ben? Neyse zaten gidiyoruz. Alalım şunu da. Nether'a gideceğiz. Aynen, Nether'a gideceğimiz için çakmamızı da yapalım. Şunlar da gereksiz aslında ya. Keşke bir şey başka şeyler de atsaydım. Bakıyorum ne yapsam. Etimiz var, güzel yemek. Harita var. Üstümüzde bayağı şey var ya. Ev mi yapsak? Vallahi. Hemen şunları da toplayayım. Hızlıca. Ama ev yapabiliriz. Evet. Bence ev yapalım ya. En iyisi. Şunları toplayayım hızlıca. Üstümüzde mi var kömür de. Ne olur ne olmaz alayım bol bol. Evet. Şunları da alayım. Tamam. Buraları kapatıyorum. Şimdi direkt sadece şuradan kapatsam içeride yaratık falan doğar. Şimdi boşuna ses. Tamam. Oh, gündüz. <laughs> Baga girdi, gündüz olduğunu da gördük. Yalnız yemeğe baksanıza 35 tane pişmiş bifteğimiz var. Pişmiş biftek, evet. İlk defa duyuyor olabilirsiniz. İnşallah yaratık falan spawn olmamıştır şurada ya. Gidip de şimdi <laughs> Creeper ölmek istemiyorum. Şunu alayım da. Bir şey yok, tamam. Oh çok güzel. Oh aydınlık. Ne güzel ya. Evet, bence bir ev yapalım ya. Bu bölümde ev yapalım. Hatta bu bölümde olmaz belki de, bu bölümde biraz daha gezer. Şurada nether şeyimiz var da. Şu nether portalı var şurada. Ama şu an var yani. Nether portalına ihtiyacımız yok. Şeyimiz var, elmasımız. İstediğimiz zaman gider. Obsidyen kırarız mis gibi. Çıkar mı? Çıkmadı. O neydi? Burada bayağı yumurta varmış. Çık. Hiçbirinden <laughs> çıkmadı. Lama falan var. Ortam güzel ya. Ortam fena. Vallahi demir bulmakta zaten sıkıntı yok. Neyse şu şeyi alayım da gözümüzü kaplamasın. Bu arada aynen. Şu hemen şuradan. Aynen tamam. Bulutlar açıkta. Bulutların açık olmasını hiç sevmiyorum ya. Eskiden oyunu kastırıyordu. Şu an oyunu kastırmasa da alışmışım. Fazla geliyor yani. Gereksiz gözümüzü yoruyor. Bence hiç gerek yok. Aa, orada bir tane daha lav var. O da güzel. Allah, sıkıntı yok bence. Hiç gerek yok yani. Suyun yerine lav alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. <laughs> Hiç gerek yok. Üşendim şu anda. Devam edelim buradan.
Ya videonun çok uzun olmasını da istemiyorum aslında ama. Yani şu an videoda hiçbir şey yapmadık sanki. Bir elmas falan bulduk. Ev yapacak bir yer bulalım. Diğer bölümde evi yaparız mis gibi. Sonra artık Nether'a hazırlık yaparız. Oo! İşte bu ya, şu güzelliğe bakar mısınız? Ev yapılabilecek en güzel yer abi. Açık, güzel. Hayvanlar var. Suyumuz var burada. Ormanımız var. Odun kasmak için. Bir de biraz da şey yapalım. Zombi sesleri falan geliyor aşağıdan herhalde. Oo, burası harbiden güzelmiş. Şurada maden falan da var. Oo, bayağı. Orada ne var? Lav var. Oo, lav var orada. Görüyorsunuz. Bir de şu çankları da açayım biraz. Şöyle 18 olsun bari de uzağa görelim bir. Oo, eşeğimiz de var. Vallahi tadından yenmez. Deniz de var orada. <laughs> Var da var. Her şey varmış burada ya. Buraya kesinlikle ev yapmak lazım. Şöyle. Şurayı düzleyelim. Önce bir kurulalım şuraya derken ben crafting table'ı almayı unutmuşum. Şunları at. O değil aslında ama. Şunları atacaktım. Hı, tamam. Şuraya koyalım. Bir sandığımızı yapalım. Bir üstümüzü boşaltalım. Vallahi bu ne ya? Üstümüze ne kadar gereksiz şey varsa. Şu zümrüt bir tane az önce aldık da diğeri nereden geldi acaba? Biz köy bulmuştuk, doğru. Köyden gelmiştir. Tamam. Bir kürek yapacağım ben kendime. Şöyle. Evi kesinlikle buraya yapmalıyız bence. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Evi buraya yapalım mı yapmayalım mı? Bence yapalım da yani. Size kalmış. Yorumlarda söyleyin. Sonra başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onu da söyleyin. Evi buraya yapalım mı onu da söyleyin. Diğer bölümde, diğer Minecraft bölümünde ne yapalım onu da söyleyin. <laughs> Video hakkında ne düşünüyorsunuz onu da söyleyin. Vallahi aklınıza ne geliyorsa söyleyin, sıkıntı yok. Şurayı düzlüyorum biraz. Tam buraya evimizi yaparız güzel bir şekilde.
Şöyle. Çok güzel ya. Mükemmel yer bulduk bence. Burada bilmediğiniz bir şey olabilir. Şu kara hindiba. Arkadaşlar bu kara hindibayı şeyler seviyor. Adı nedir? Tavşanlar kara hindibayı seviyor. Kara hindibaya geliyorlar. Mesela tavşan buldunuz diyelim. Çöldesiniz. Bir tek tavşan var yiyecek orada. Başka hiçbir şey yok. Hayatta kalmanız lazım. Yakınlarda bir yerde bu çiçekten bulursanız, tabii <laughs> çöldesiniz. Nereden bulacaksınız ama. Yani orman gibi bir yerden geçtiyseniz daha önce, şimdi çöldeyseniz bu çiçekten alın abi. Alın böyle. F'ye basın, alın sol elinize. Direkt size geliyor tavşanlar. Fena olmuyor yani, güzel oluyor. Beleşten geliyorlar. Tek atıyorsun zaten tavşana. Fena da doyurmuyor. 2,5 doyuruyor vallahi, tavşan da güzel. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şuraya spawnımızı alalım. Bir dahaki bölümde buraya güzel bir ev yaparız. Gece de oluyormuş. Buraya güzel bir ev yaparız. Tam buraya şöyle ileride belki şu tarafa şey yaparız. Balıkçı kulübesi falan yaparız. Güzel olur ya. O zaman izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere. Woo, görüşmek üzere.